Evet arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şehir kurmaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar şehir kurmaya devam edeceğiz. Hatta şey hazırlamamıştık. Hapis yerleri falan hazırlamamıştık. Yani içini boş bırakmıştık yani diyelim. Ama bu bölümde yapacağız arkadaşlar. Bu bölüm birazcık uzun olabilir. Daha ben bir tane yumurta alacaktım. Hemen onu da alalım. Aga. Oh, ben alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım. Şöyle şey, havalı bir şey olsun. Şunlara bak. Şöyle şunda da çıkış olacak. Ya çık. Şöyle. Nereden geçiyorsa dur. Alalım. Bizim arka sokakta da çalışma var ya. Lan. Oğlum böyle kalacak o zaman. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Pardon, yanlışlıkla öldürdük. Sen de aynı şekilde ol. Evet arkadaşlar, bu bitti. Yani girişimiz tamam. Hatta bir tane daha şey yapalım. Dur. Şu bir şey yapacağım. Tamam, oradan da yürüyerek çıkarlar şeyden buradan. Oldu bence. Şöyle. Şuradan. Birisi şuraya. Birisi de şuraya. Öyle öyle gidecek. O zaman yukarı kata da şey yapalım. Ama ilk önce aydınlatak. Şöyle. Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Çok, çok abartmayacağız. Şöyle yeter. Şöyle. Şöyle.
Şuraya da koy bari. Şuraya. Tamamdır. Bu ışıklandırma da tamam. Şimdi şöyle şeylerimizi alalım. Nerede lan şey? Şalter. Heh. Hemen ilkimizini yapalım arkadaşlar. Dur lan buradan düşer. O zaman arkadaşlar ben yapıp geleyim bütün hücrelere geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Şöyle içine girebiliyoruz ve böyle şey yataklar var. Çok az yaptım. Hiç umurumda değil yani, ayakta kalsınlar. Böyle yaptım yani. Yoksa 100 kere uğraşacağız şey meyle. Böyle iyi oldu. Şunları da at. O zaman yeni bir yapımıza geçelim mi? Geçelim. Evet arkadaşlar, bloklarımız bunlar. O zaman hadi geçelim. Şöyle. Kasma lan. Burada arkadaşlar içini düzenlemeyeceğiz. Onu diğer videoda yaparız ben. Bak. Arkadaşlar ben bunun bloklarını çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tek bu kadar yapabildim. Diğer videoda artık devam ederiz. Yani hatta bak, bir mahkumumuz burada. Şunu hemen alalım da koyalım. Bir mahkum gelmiş şeye. Nerede lan ip? İp diyorum, tasma. Buradaydı. Burada. Şimdi gel, seni bağlayacağım koçum. Oğlum gel la, korkma. Lan bağlayamıyor muyuz? Kötü. O zaman seni öldüreyim. Ha, ça. Ça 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 ça. Ça ça ça. Evet arkadaşlar, ilk bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Burayı tamamlayamadık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Diğer videoda tamamlarız. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.